Merhabalar dostlar ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçardı. Bu videomuzda sizlere alfa erkek olmaktan bahsetmek istediğim özellikle bakın ee, kickboksa giderek, krav maga öğrenerek veyahut vücut geliştirmeye gidip vücudunuzu bir kas yığınına çevirerek maskülen bir erkek olabilir misiniz? Bir alfa erkek olabilir misiniz? Bu konu üzerine çalışmak istedim. Dostlar bakın esasında pek çoğunuzu var ya resmen yediler bu konuda. Ee, böyle kickboksta krav maga ile vücut geliştirmeyle falan maskülen erkek olamazsınız. Bir alfa erkek olamazsınız. Bakın. Ee, ne kadar iyi dövüşürseniz dövüşün. Vücudunuz nasıl bir kas yığınına dönmüş olursa olsun. Karşınızdaki kadın siz konuşmaya başladığınız andan itibaren hemen diyor ki ya bu bir maskülen erkek, bu bir alfa veyahut ya ben bunu yanlış tanımışım, böyle umut etmemiştim. Aslında bu beta be. Deyi veriyor. Arkadaşlar kadınlar bu şeyi kolay anlıyor. Alfa bir erkek olabilmek için üzülerek söylüyorum. Alfa bir erkek tarafından yetiştirilmiş olmanız lazım. Yani babanız bir alfa, anneniz feminen olmalıdır. O aile ortamı içerisinde kısacası feminen bir anne ve alfa bir erkek baba tarafından haliyle yetiştirilmiş olmanız lazım ki büyüme süreciniz içerisinde size alfalık öğretilebilmiş olsun. Ve haliyle siz de bu süreç içerisinde kendinize e, maskülenleşmiş yani feminenliğini kaybetmiş beş para etmez bir kadın bulmayın. O feminen kadını buluncaya kadar hep çok seçici olun. Ardından maskülen bir erkek olarak feminen bir kadınla beraber e, alfa erkekler ve feminen kız çocukları yetiştirebilin anlıyor musunuz yani bu konuda söylenenler doğru değil dediğim gibi sen istediğin kadar kravmak öğren adamı vurdu mu devir bir önemi yok arkadaşlar o kadının karşısına geçtiğin an o kadınla konuşmaya başladığın an zaman zaman kadın sana ee, özellikle beta erkek testleri uygulamaya başladığında ki kadınlar bunu özellikle e, içgüdüsel olarak yapar bakın ee, o ilk tanıştığınız gün var ya ilk tanıştığınız günden itibaren başlar ilişki süreci içerisinde ilişkiniz güçlenirken atıyorum tamama erdirmeye kalkmışsınız o süreçte Yüzük takmışsınız, o süreçte evlilik hazırlığı yapıyorsunuz, o süreçte evlenmişsiniz, o süreçte çocuklarınızı büyütüyorsunuz, o süreçte... Arkadaşlar bu beta testleri hiç bitmez. Ve kadın sizi hep dener. Yaradılışı gereği yapar bunu Ve işte alfa bir erkek bu sürecin hiçbir aşamasında ee, fire vermez. Aman Allah'ım ya bu değişti ama eskiden böyle değildi. Betaymış bu ya anlamam kaç sene sürdü dedirtmez. Anlıyor musunuz? E ee arkadaşlar işte bakın alfa bir erkek öyle bir erkektir. Krav maga bilen erkek değildir. Kik boks yapabilen, adamın ağzını burnunu parçalayabilen bir erkek değildir. Hani şu Conan filmlerindeki abuk subuk tipler var ya, o tipler gibi adamlar değildir. Hele o vücut geliştirme olayı ne oluyor Allah aşkına? Arkadaşlar bakın bu konuda gerçekten yediler sizi. Yapılan bir araştırma var. E, Türkiye'de kadınların yüzde fazlası bakın fit erkekten hoşlanıyor ama vücudu baştan aşağı böyle kastan ibaret. Arkadaşlar bakın pitbull misali erkekleri var itici buluyorlar. Yani şimdi bakın bir de böyle bir konu var bu konuya da dikkat edin ve gerçekten e, vücut geliştirme salonları böyle eziklerle dolu. Ve gerçekten bu erkekler e, bu şekilde vücutlarını böyle kas yığınına çevirince kızlar onları gördüğü an itibariyle aman Allah'ım benimle birlikte ol, benimle birlikte ol, benimle birlikte ol diyecekler sanıyorlar haliyle. E şimdi bu gibi şeyleri de çeki düzen verin. Neden biliyor musunuz? Alfalık büyüme sürecinde size kazandırılan bir özelliktir ve alfa bir baba tarafından yetiştirilmelisiniz. Bir alfa değilseniz dediğim gibi. O ilişki süreci içerisinde karşınızdaki kadın sizi çok kolay tanıyor ve işte o aşamada ben bunu yanlış tanımışım, deyi veriyor ve sizin için bunu dediği andan itibaren siz de gene beta erkekler kısacası kervanına katılı veriyorsunuz. Anlıyor musunuz dostlar? Bakın burada yapabileceğiniz en büyük hizmet kendinize. Ee, beta bir erkek olmaktan çıkmak anlamında en azından kendinizi geliştirmek ve ardından da ee, alfa erkekler ve feminen kızlar büyütebilmek için arkadaşlar ee, feminen bir kadınla beraber özellikle betaya hiç düşmeden çocuklarınızı yetiştirebilmek anlıyor musunuz hani ee, bunu yapabilirseniz gerçekten alfa Erkekler ve feminen kızlar yetiştirebilmek anlamında kendinize en büyük hizmeti yapmış olursunuz ki en azından çocuklarınız beta erkekler ve maskülen kadınlar olmaz. Bakın ee, bir beta dövüşmeyi öğrendiği zaman gama ya da omega olur. Gamma ya da omega e, arkadaşlar beta erkeğin kımıl zararlısına dönüşmüş halidir. Normal bir beta e, o tip zararlı tutumlar içerisine giremezken e, çünkü çok vasıfsız bir erkektir, sönük bir tiptir. E, gamalarla omegalar haliyle hani betalıktan çıkmış kımıl zararlıları Dövüşmeyi öğrenerek veya silah kullanmayı öğrenerek yani şu anda size o başında bahsettiğim o kravmaga ya da kickbox öğrenip ondan sonra alfalaştığını sanan çakma alfalardan yani gamalarla omegalardan bahsediyorum. Omegalarla gamalar aslında betaların insanlara zarar verebilen erkeklere dönüşmüş halleridir. Anlıyor musunuz? Yani bu gerçeğin de bilincinde olun. Krav Maga sizi bir beta olmaktan çıkarıp efendim bir alfaya çevirmez. Krav Maga sizi çok büyük bir ihtimalle ki e, çok küçük bir ihtimaldir. E, betadan alfaya yükselebilmek Arkadaşlar e, olabileceğiniz çok büyük bir ihtimalle gama ya da omegadır. Gamalarla omegaların özelliği şudur. E, bunların biri özellikle kadına şiddete daha meyilli hale gelirken e, değeri atıyorum topluma karşı şiddete daha müsait hale gelir. Bunlar psikopat tayfasına dönüşürler. Ne bileyim sağda solda mesela kavga çıkaran tiplere dönüşürler. Ama kadına şiddet olayını da yapabilirler. İnsanlara kaba davranan, onları aşağılayan tiplere bu sefer dönüşmeye başlayı verirler Anlıyor musunuz arkadaşlar? Yani e ekseriyetle e betaların alfaya yükselebilmesi ihtimali çok düşük. Halele e, bu gamalarla omegalar aynı zamanda e, alfalaşmış erkek aynı zamanda taklidi yapan tiplerdir. Bunlar alfanın taklidi oldukları için yani çakma alfa oldukları için özellikle e, kadınlar dediğim gibi başından beri anlattığım şey işte ilişki süreci içerisinde aslında onların e, alfa olmadıklarını hemen anlar. Aslında der bu beta ben bunu yanlış tanımışım der. İstediği kadar krav maga öğrenmiş olsun. istediği kadar vurdu mu devirsin. Bir delik karşısında rezil rüsva maskara oluyor ve Böyle alfa olur mu? veriyorlar. Veya ulan bir bakıyor adam en her tarafı kas yığını böyle konana döndürmüş kendini ama bir bakıyor ya boş ver be diyor başında yani boşu boşuna etkilenmişim bundan deği veriyorlar. Arkadaşlar boks kulüpleri, spor salonları böyle çakma alfalarla dolu ve onlara dediler ki kickboks öğrenin alfa erkek olun diyor. Travma öğrenin onlara alfa erkek olun diye. Vücudunuzu kas yığına çevirin bodybuilding yapın alfa erkek olun diye. Arkadaşlar alfa erkek öyle olunmuyor. Kadın karşınızda sizinle konuşmaya başladığı an itibariyle zaten sen alfa mısın beta mısın anlamaya başlıyor. Alfa erkek orada meydana çıkıyor. Kalanı kendini alfalaşmış sanan gamalarla omegalar. Yani beta'nın kavgacılaşmış hali ama alfanın yanından bile geçemeyen erkek. Anlıyor musunuz? Bakın bu gibi şeyleri özellikle bilin çünkü e, alfa bir erkek olmak kolay değildir. Alfanın çakması olmayın dediğim gibi spor salonları çakma alfalarla dolu ve kızlar bunu yemiyorlar. Evet dostlar bu da böyle bir video. Başlık müsaadenizle bu videoyu da burada bitiriyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşçakalın. Esen kalın.